TrendMedya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi akşamlar. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayında karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Gelecek Partisi e, Şanlıurfa İl Başkanı ve Kurucular Kurulu üyesi Sayın Doktor Abdullah Yeşil karşımda. Sayın Başkan, iyi akşamlar. Hoş geldiniz, iyi yayınlar.
Ee, iyi akşamlar e, diliyorum, iyi yayınlar diliyorum. Ee, siz Ankara'dan, biz de Şanlıurfa'dan e, Ankara e, halkımıza ve siz değerli TrendMedya ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Zamanınız da çok kısıtlı biliyorum. Onun için mümkün olduğu kadar hızlı hızlı size sorularımı soracağım. Şimdi Sayın Başkan, ben Urfa'yı çok severim.
Buyurun.
Yakından da bilirim. Ee, Urfa ile ilgili sorunları, sıkıntıları, Gelecek Partisi'nin Urfa'daki durumunu konuşacağım sizinle ama müsaade eder misiniz? Biraz sizi yakından tanımak isterim. Kendinizi anlatarak başlar mısınız?
Ee, evet, e, çok teşekkür ediyorum. Naime Hanım, e, Abdullah Yeşil e, yönetim organizasyon konusunda doktora yapmış ama asıl mesleğim e, yeminli mali müşavirlik ve bağımsız denetçi. E, Şanlıurfa'da e, liseyi bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. Ondan sonra e, yine İstanbul'da e, İstanbul Üniversitesi'nden başlayarak sonra Marmara Üniversitesi'ne geçerek Profesör Doktor Ömer Dinçer'le Machiavelli ve Nizam Mülk'ü karşılaştırarak e, tezimizi verdik. Son olarak da e, Aydın ve Aston Amerikan Üniversitesi'nin ortaklaşa programında yönetim ve organizasyon e, dalında e, master yaptım. Şanlıurfa'da e, daha önce Şanlıurfa Mali Müşavirler e, Odası'nda iki dönem başkanlık yaptım. E, iki bin on beş yılında Genel Başkanımızın başbakan olduğu dönemde Şanlıurfa'da e, milletvekili adayı oldum ama H D P barajı geçince biz seçilmedik. E, iki bin on dokuzun sonuna kadar da Türkiye Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Birliği'nde kurul üyeliği yapıyordum. E, Sayın Genel Başkanımız e, bizimle e, parti e, kurma meselesini e, şey yapınca, açınca e, oradaki e, görevimden e, bırakarak e, Sayın Genel Başkanımızın yanında e, yüz elli üç tane e, cesur yürekli e, arkadaşımızla ve Genel Başkanımızla beraber on iki Aralık e, iki bin on dokuz yılında Ankara'da partimizi ilan ettik.
Şimdi e, siyasi geçmişinizi de birazcık şöyle ucundan kıyısından anlattınız ama ben merak ettim mesela Sayın Başkan, ailede var mıydı siyasetçi?
Ailede e, siyasetçi, ilk siyasetçi benim, e, yok daha önce. Evet ama e, biz e, şöyle, ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. E, rahmet, e, rahmetli Erbakan Ortaokulu üçüncü sınıfın, sınıftayken e, elini öpmüştük. O günden beri siyasete devam ediyoruz. Yani hiçbir zaman siyasetten uzak durmadık.
Evet, akademik kariyeri bu kadar kuvvetli bir ismin e, siyasetin içinde olması beni şaşırttı. Onun için özellikle sordum. Acaba aileden mi gelen bir şey diye. E, yani aslında e, biraz böyle siyaseti e, hayatınızın dışında tutsaydınız belki dünya çapında çok önemli bir bilim adamı olarak da arenada yer alabilecektiniz, değil mi?
Yok.
Anladığım kadarıyla.
Yani e, siyaset hiçbir zaman hayatında, ortaokul üçten itibaren siyasetin içindeyiz.
Evet.
Zaman zaman e, pasif, zaman zaman aktif e, bir şekilde. E, en son e, AK Parti'nin kuruluşunda da e, Kurucular Kurulu e, İl Başkanlığı üyesiydik. E, nasip oldu. Ahmet Hocamızla beraber de Gelecek Partisi'ni kurduk. Gelecek Partisi'nde bulunmak da e, Ahmet Davutoğlu'nla bir arada olmak bizim için bir şereftir yani.
Ne güzel. Sayın Başkan, nasıl gidiyor çalışmalar Urfa'da? Gelecek Partisi İl Başkanı, kurucu il başkanı olarak neler yapıyorsunuz?
Evet, e, Naime Hanım, e, bildiğiniz gibi e, yirmi sekiz Şubat'ta e, biz Şanlıurfa İl Başkanlığı'nı kurduk. Şanlıurfa İl Başkanlığı Türkiye'de e, kurulan üçüncü il başkanlığı ve kongre olarak da e, büyük şehirler arasında ilk kongresini yapan e, bir ilimiz. Şanlıurfa'da e, büyük bir teveccüh var partimize, e, hızlı katılımlar var. E, en son e, Birecik ilçemizin e, Fırat e, Nehri'nin çevresinde olan Birecik ilçemizde kongre yaptık. Kongrede e, genel başkan yardımcılarımız, çevre e, illerdeki e, il başkanlarımızın kap, e, katılımıyla çok muhteşem, çok güzel bir kongre yaptık. E, şu anda Urfa'da e, sadece e, bir ilçemiz hariç bütün diğer ilçelerde e, ilçe başkanlığımızı kurduk. Kongrelerini yaptık. İl kongremizi ise e, daha önce e, dört Ağustos'ta e, yapmıştık. Bayramın hemen ertesi mesai gününde. E, bu şekilde e, Şanlıurfa'daki örgütlenmeyi tamamlamış bulunmaktayız.
Ne güzel. Sayın Başkan, nasıl kadınların, gençlerin ilgisi nasıl partiye?
Şimdi e, hem kadınların hem de gençlerin ilgisi e, bayağı bir teveccüh var. Fakat pandemi dolayısıyla insanlar e, çok dışarı çıkamıyor. E, yani e, bu hastalıktan çekindikleri için e, birebir hani e, e, şu an için e, gelen olmuyor ama e, e, Şanlıurfa'da biz parti olarak e, yaptığımız en son ankette e, Şanlıurfa'da üçüncü parti olarak görünüyoruz.
Aa, öyle mi? E, manipülasyonlarından bahsediliyor biliyorsunuz Sayın Başkan.
Evet.
Yani e, Gelecek Partisi'nin özellikle e, anketlerde oyun daha düşük gösterildiği iddiaları giderek artmaya başladı. Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi e, tabii ki e, Gelecek Partisi bu ülkede e, anahtar partidir. Bu saatten sonra Gelecek Parti olmadan hiçbir hükümet kurulmayacaktır, o kanaatteyiz. E, ancak e, son yapılan anketler e, biliyorsunuz e, değişik e, gruplarca yapılıyor ve e, oylarımız gerçekten çok e, düşük e, gösteriliyor. Fakat e, biz e, buna inanmıyoruz. Ben kendi şehrimden e, söyleyeyim, bizim yaptığımız ankete on yedi nokta altı e, oy oranıyla e, Şanlıurfa merkez ilçelerde, üç tane merkez ilçede e, anket yaptık. E, üçüncü sıradayız yani şu anda e, Şanlıurfa'da şehir merkezindeki üç merkez e, ilçemizde yapmış olduğumuz ankete on yedi nokta altı puan alıyoruz. E, diğer e, e, yapılan anketlerin de e, e, kesinlikle e, işte yüzde bir, yüzde iki e, falan biz bu anketlere inanmıyoruz. E, Türkiye genelinde düşündüğümüz zaman e, şu anda oylarımızın yüzde on civarında olduğunu e, tahmin ediyoruz. Yine e, geçen hafta e, Cuma, Cumartesi ve Pazar günü e, Genel Başkanımızla beraber Siirt'te, Tatvan'da, e, Bitlis'te, e, Muş'ta ve e, ilçelerinde çok e, güzel teveccühler vardı, çok büyük katılımlar vardı. E, Güneydoğu'da, e, e, Güneydoğu e, halkı Gelecek Partisi'ne hakikaten kucak açmış ve çözümün de Gelecek Partisi'nden e, beklediği için e, şu anda e, Genel Başkanımıza inanıyorlar ve Genel Başkanımızın arkasında duruyorlar. E, dolayısıyla e, o bölgelerde e, yapılan birçok çalışma e, mevcut e, yerel e, aktörler tarafından engellenmeye çalışıyor. Madem ki bizim, bizim oyumuz yüzde bir ise, yüzde iki ise niye bu kadar korkuyorlar? Niye bizi engellemeye çalışıyorlar? Niye e, şey, e, kon, konvoyumuzu şehre sokarken üçe dörte bölüp şehre sokuyorlar? E, yine e, Başbakanlık yapmış bu ülkede, Dışişleri Bakanlığı yapmış. E, ondan sonra e, AK Parti Genel Başkanlığı yapmış bir e, insanın e, Güneydoğu'ya geldiği zaman e, zırhlı araç verilmemesi, temin edilmemesi, bunların hepsinin temelinde Gelecek Partisi geliyor korkusu var.
Hmm. Ee, Sayın Başkan, şimdi Sayın Genel Başkan kovid on dokuz teşhisi dolayısıyla e, rahatsız. O geçtiğimiz günlerde rahatsızlandı biliyorsunuz. Çok geçmiş olsun. Tedavisi evinde devam ediyor. E, bugünlerde de Mardin Urfa seyahati vardı. Yanlış bilmiyorum değil mi?
Evet, evet doğru, e, doğru.
Evet.
E, şimdi Sayın Genel Başkanımız hakikaten Urfa'yı çok önemsiyor ve çok e, seviyor. E, e, kongre döneminde bayağı yoğun bir pandemi vardı. E, bu pandemi nedeniyle biz Sayın Genel Başkanımıza kıyamadık, e, Urfa'ya çağırmadık e, bir hastalık olmasın diye. E, dolayısıyla geliş ertelendi. E, son e, biz e, verdiğimiz e, şeyde e, Genel Başkanımıza istişarede e, ayın on birinde, onunda Mardin'de olacak. E, ondan sonra o gece e, Mardin'de kalınacak. Ondan sonra e, on birin e, sabahı ise e, Mardin'in e, iki ilçesi e, ve Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi de ziyaret edilerek Şanlıurfa merkeze e, gelinecek şekilde biz hazırlıklarımızı yapıyoruz. E, daha doğrusu e, partimizin e, birinci kuruluş yıl dönümü etkinliklerini Şanlıurfa'da e, yapmayı planlıyoruz. Şu an için e, biz bu planlarımızı e, hiçbir şey yokken e, veya hiçbir şey olmamış gibi aynen devam ediyoruz. E, zaten e, Genel Başkanımız da e, şu anda e, durumu iyi, yapılan görüşmelerde durumu çok iyi. E, sadece e, doktorların e, vermiş olduğu istirahat, evde istirahat ediyor. Ancak e, pandemi dolayısıyla e, yarın öbür gün e, hani sokağa çıkma yasağı veya başka şeyler e, uygulanır mı, uygulanmaz mı onu da bilemiyoruz. Ama biz e, hazırlıklarımızı on iki e, Aralık günü e, Şanlıurfa'da partimizin e, birinci kuruluş yıl dönümünü e, kutlamak ve e, bununla ilişkin etkinlikleri e, yapmak üzere hazırlıklarımızı e, yapmaya devam ediyoruz. Ve Genel Başkanımızı bekliyoruz. Şayet sağlığı eğer verirse ve pandemi e, konusunda e, eğer yeni bir kararlar alınmasa biz e, on iki Aralık'ta e, Genel Başkanımızı, e, bütün kurucular kurulu üyelerimizi, ondan sonra bütün il başkanlarımızı ve e, yine bütün e, kadın kolları başkanlarımızı, gençlik kolları başkanımızı ve e, beş yüze yakın da ilçe başkanımızı Şanlıurfa'da ağırlamış olacağız.
Ee, inşallah diyelim, sağlıklar dileyelim. Sayın Başkan, şimdi şöyle bir durum var. Ee, Gelecek Partisi'nin Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, ciddi bir e, teveccüh gördüğünü basından ya haberlerden de takip ediyorum ben Ankara'dan. Yani bir Temmuz ayıydı zannederim, bir Van seyahati yapıldı. İnanılır gibi değil, çok yoğun bir kalabalık söz konusuydu.
Evet.
Ee, Ankara siyasetinde, Ankaralı gazetecilerde özellikle AK Parti ve H D P arasında sıkışmış e, seçmenin e, bir e, başka alternatif olarak Gelecek Partisi'ni ciddi anlamda değerlendirdiğini düşünüyor. Sizin fikriniz, izlenimleriniz nedir? Doğru bir tespit midir bu?
Evet, şimdi e, o tespite katılıyorum. E, bildiğiniz gibi e, hakikaten söylediğiniz gibi de E, Güneydoğu'daki seçmen e, şu anda gerçekten e, çok zor durumda ve çok uzun bir süredir e, bir şekliyle baskı altında. E, şöyle söyleyeyim, e, baskı altında derken e, şunu da kastetmek istiyorum. Şimdi Güneydoğulu e, vatandaşlar ve seçmen e, kendi iradeleriyle e, birilerini seçiyorlar. E, ancak e, bu e, seçilen kişi bir süre sonra e, belediye başkanı ise e, yerine kayyum atanıyor. E, milletvekili ise e, bir şekliyle e, bunların e, dokunmazlıkları kaldırılarak e, milletvekilinden çıkarılıyor. E, dolayısıyla seçmen hem AK Parti'nin hem de H D P'nin e, arasında sıkışıp kalmış bir durumda. E, bu vesileyle e, Güneydoğu'daki e, seçmen e, hem e, daha önce e, Başbakanlık yapmış, AK Parti Genel Başkanlığı yapmış ve Dışişleri Bakanlığı yapmış. E, biz kendisine cesur yürek diyoruz Sayın Genel Başkanımıza. Cesur yürekli bir insanı e, çok iyi tanıyor, çok iyi biliyor ve onun e, vicdanına da güveniyor. E, dolayısıyla e, Gelecek Partisi uzun vadede e, Güneydoğu'da birinci e, parti olacağına inanıyoruz. E, yine e, partimizin e, Kürt meselesinin çözümüyle ilgili de parti programımızda e, bu mesele e, e, bahsediliyor. E, bu meselenin e, çözümü konusunda da yine Güneydoğu'daki vatandaşlarımız ve seçmenlerimiz e, bu konuda da Gelecek Partisi'ne çok büyük teveccühler gösteriyor. Yani e, açık söyleyelim, biz ne e, devletin atamış olduğu kayyumları ne de P K K'nın atamış olduğu kayyumları kabul etmiyoruz. Biz şuna inanıyoruz, demokrasilerde e, seçimle insanlar gelir ve seçimle giderler. Bir insan e, suçu varsa mahkemeler e, yargı karar verir. E, şayet e, e, belediye başkanı e, bir suç işlemişse e, bu suç karşılığında e, mahkemeler cezasını verir. Ama yine o belediyede e, belediye e, encümenlerince o e, şehirdeki belediye başkanı e, yine o şehirdeki belediye encümenlerince yeniden seçilir. Mesela Şanlıurfa'da e, daha önce biz bunu yaşadık. E, bizim Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız istifa etti, milletvekili oldu. Ne oldu? Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde seçim yapıldı. Bir ilçe başkanı, AK Parti'de bir ilçe başkanı Büyükşehir Belediyesi oldu, belediye başkanı oldu. Ancak dışarıdan e, kayyum atanmasını biz hukuka ve e, demokrasiye e, uygun görmüyoruz. Ve e, şunu da açık söyleyeyim, e, gelen kayyumlar da H D P'nin e, yapmadığı hizmeti, onlar da hizmet yapmadılar. E, sadece ihaleler yaptılar ve e, basında söz konusu olmuştur. Daha önce Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan makamında e, harcanan paralar, e, yapılan ihalelerin de e, çok mantığa e, ve hukuka uygun olmadığı ve e, kayyumların da o şehre bir hizmet getirmediği çok açık ve net. Dolayısıyla Güneydoğu'daki seçmen e, hakikaten şu anda e, e, Gelecek Partisi'ne e, bayağı bir teveccüh gösteriyor. Gelecek Partisi'nin yanında yer alıyor ve Ahmet Davutoğlu'na inanıyor.
Siz neler anlatıyorsunuz Sayın Başkan? Gelecek Partisi'ni vatandaşa ne, nasıl anlatıyorsunuz? Sokağa çıkıyor musunuz? Ee, insanları ziyaret ediyor musunuz? Hani pandemi sürecinde bu az oluyor tabii biliyorum ama
Evet. E, Naime Hanım,
bir araya geldiğinizde neler konuşuyorsunuz vatandaşla?
evet, şimdi Naime Hanım, e, biz Şanlıurfa e, İl Başkanlığı olarak e, sahadayız.
Hmm.
Yani e, Şanlıurfa'da e, gitmediğimiz e, esnaf, sanatkar, S T K, sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri yok. Ve e, bu e, toplantılarımız da e, süreklilik e, arz edip devam ediyor. Şu anda e, Gelecek Partisi e, olarak e, bizim e, insanlara anlattığımız şudur. E, öncelikle e, bu esnaf ziyaretlerinde şunu e, duyduklarımızı size anlatalım. Ondan sonra e, Gelecek Partisi'nin e, şeyini, e, tüzüğünü, programını ve insanlara e, vermek istediği mesajı e, anlatalım. Şimdi e, biz sürekli esnafın içindeyiz. E, e, geçen hafta e, aşağı yukarı e, yedi sekiz tane e, meslek örgütü, e, mimar, mühendisler, sendika, e, ondan sonra geçen hafta yine e, uluslararası e, kadına şiddete karşı uluslararası gün münasebetiyle e, kadın e, sığınma evini ziyaret ettik. E, esnaflardan e, gelen e, bir feryat var. Yani ben artık buna feryat diyorum. Bittik diyor, e, tükendik diyor, kiramızı ödeyemedik, e, geçinemiyoruz. E, bayağı bir e, dert yanıyor esnaf ve e, bunu biz sahada görüyoruz, haklı görüyoruz. E, gerçekten esnaf şu anda e, çok kötü durumda e, ve e, tek söyledikleri şey bizi bu partiden, bu iktidardan kurtarın.
Hmm.
Şimdi tabii e, Gelecek Partisi olarak Gelecek Partisi'nin e, programında e, temel e, unsurlardan e, bir tanesi de e, insanın onuru. Şimdi bunu kadın olsun, erkek olsun, e, biz bu ülkenin vatandaşlarının hepsini onurunu e, koruyarak e, yine e, bir ikinci önemli e, unsurumuz, biz e, bu partiyi kururken Türkiye'de e, yüz elli üç tane kurucumuz var. Bu kurucuların içerisinde Türkiye'nin bütün mozaiği var. Bunun içinde Türk'ü, Kürd'ü, Arabı, Gürcüsü, Lazı, Yahudisi, Ermenisi, sağcısı, solcusu, e, e, H D P'lisi, e, M H P'lisi, İYİ Partilisi. Yani biz Türkiye'deki mozaiği esas alarak bu mozaiği kırmadan, çatlatmadan hepsini e, bir arada tutup birleştirip Türkiye'deki bütün unsurları e, hepsini kucaklayarak hiçbirisini ötekileştirmeden e, bu ülkenin e, vatandaşı olarak e, hepsini kucaklıyoruz ve e, bu e, kucaklamayla beraber e, sistemin dışına itilen, ötekileştirilen, hatta hatta e, e, son söylemlerde e, takdir edersiniz ki e, iktidar cenahında, e, iktidar cenahında, iktidarda, iktidarın yanında olmayan, e, muhalefette olan e, bütün partiler e, neredeyse hain ve ötekileştirilmiş e, bir grup olarak ilan ediliyor. E, biz bunu yapmıyoruz. Biz e, bu ülkede Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık bağıyla bu ülkeye bağlı olan herkesin Türkiye Cumhuriyeti'nin e, sahibi, Türkiye Cumhuriyeti'ne ihanet etmeyecek, Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, vatansever insanlar olarak kabul ediyoruz ve biz bu insanları e, kucaklıyoruz. Yani e, şimdi e, bizim e, siyasetimizin diğer e, bir özelliği de e, temel hak ve özgürlükler konusunda çok hassas olmamız ve adalet konusunda hassas olmamız. Bakın e, bu ülkede e, e, yanlış şeyler oluyor. E, birileri çıkıyor bu ülkede ana muhalefet partisi genel başkanını tehdit ediyor ve hala bu konuyla ilgili e, e, adaletten hiçbir ses, hiçbir e, şey gelmedi. Yine e, aynı şahsı medyadan bir insan eleştiriyor. O şahıs evinden alınıyor, gözaltına alınıyor. E, daha sonra e, bildiğim kadarıyla serbest bırakılıyor. Şimdi e, e, Adalet Bakanımız ne demişti? E, kıyamet kopsun da adalet yerini bulsun. E, eğer siz on dokuz yılda bu ülkede e, adalet sağlayamamışsanız on dokuzuncu yılda e, ne oluyor? Nereden çıkardınız? Kıyamet kopsun, adalet yerini bulsun. Hani adalet yerini bulmuyor? Bu ülkenin e, ana muhalefet partisini e, adı şu olsun bu olsun e, bir vatandaş eğer aleni olarak tehdit ediyorsa, yazılı olarak tehdit ediyorsa adaletin harekete geçmesi lazım. Adaletin e, bunu ne yapması lazım? E, burada yapılan hukuksuzlukları önlemesi lazım.
Tabii.
Yine e, tabii ki e, Türkiye'nin şu andaki e, yönetimine baktığımız zaman bu ülkeyi hakikaten kim yönetiyor bilemiyorsunuz. Şimdi bu ülkeyi Perinçek mi yönetiyor? Bu ülkeyi Doğu, e, e, Devlet Bahçeli mi yönetiyor? Bu ülkeyi AK Parti mi yönetiyor? Belli değil. Bizim genel başkanımız e, geçmiş dönemlerde e, şunu söylemişti. E, ey AK Parti, e, Doğu Perinçek televizyonlara çıkıyor. E, diyor ki e, bu ülkeyi ben yönetiyorum. Bu ülkeyi siz mi yönetiyorsunuz? Doğu Perinçek mi yönetiyor? E, diye sormuştu ama maalesef e, o günden e, bugüne kadar e, hiçbir cevap almamıştı. E, yine e, AK Parti'de son dönemde biliyorsunuz e, büyük bir çözülme var. İnsanlar e, artık orada e, beklentileri, AK Parti'nin kuruluş felsefesi, yine insanların maddi e, ve ekonomik beklentileri gerçekleşmeyince oradan büyük bir kopuş var. E, bu kopuşla beraber e, bize gelen insan sayısı e, gün geçtikçe artıyor. E, AK Parti e, biliyorsunuz işte e, kurulurken e, dört beş tane kurucu insan vardı işte. Bunlardan e, genel başkanımız olsun, e, ondan sonra Abdullah Gül olsun, Ali Babacan olsun, e, Bülent Arınç Bey olsun. E, bu kuruculardan hiçbir tanesi şu anda AK Parti'de e, değil. Yani e, en son yine Bülent Arınç Bey'i e, bir şeylere kurban e, ettiler. E, dolayısıyla insanlar bunu görüyor. Bunu görünce de ne yapıyorlar? E, işte alternatif parti diye e, bize geliyorlar ve e, bu insanların da e, gerçekten e, orada e, biz şu, e, şimdiye kadar nasıl durduk, e, bu nasıl bir siyaset, e, on dokuzuncu yılında işte efendim e, biz e, adaleti tesis edeceğiz, ondan sonra biz ekonomide reformlar yapacağız, hukukta reformlar yapacağız e, demesi garipsenecek bir olay.
Evet. Sayın Başkan, hayalleriniz var mı siyasetle ilgili?
Efendim e, hayallerimiz şöyle, biz e, siyasette e, hesabı değil de biz hasbi e, insanlarız. E, bizim genel başkanımız e, bizi çağırdı partinin kuruluşunda, e, bizimle beraber olacaksınız. Biz e, hay hay dedik, e, genel başkanımızla e, beraber olduk. Sonra e, Şanlıurfa'da e, il başkanını siz yapacaksınız. Onu da e, baş üstüne, göz üstüne e, kabul ettik. E, dolayısıyla e, tabii ki e, siyasette insanlar e, siyaset yaptıkları zaman e, o ülkenin e, yönetiminde, o ülkenin idaresinde, o ülkenin ekonomisinde e, e, daha çok biz e, maliye kökenliyiz. Ben yeminli mali müşavirim, e, bağımsız denetçiyim, aynı zamanda uzlaştırmacıyım. E, buradaki e, insanların e, maddi durumlarını, işletmelerin e, gidişatını, ülkenin ekonomisine e, bir şeyler kazandırmak istiyoruz. E, dolayısıyla bu hepimizin hayalidir. Bu ülkenin ekonomisi e, zirveye çıksın, insanları e, evlerine götürecek bir ekmekleri e, olsun, bir e, yiyecek giyecekleri olsun. E, o zaman bizim de hayallerimiz gerçekleşmiş olur.
Olacak tabii. Refah içinde bir Türkiye görmek hepimizin ortak hayali. Ee, için, bunun için e, herkesin gayreti, çabası.
Aynen.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Vaktinizin çok kısıtlı olduğunu biliyorum. E, bu e, dar zamanda bir sürü şeyi anlamaya, aktarmaya çalıştık. Müteşekkirim, yayına katıldınız, renk kattınız. Çok teşekkürler.
Ee, rica ederim e, Naime Hanım, e, sizinle çok güzel bir program oldu. Biraz e, bizden e, kaynaklanan e, nedenlerden dolayı e, programın e, süresi az oldu ama e, sonraki programlarda e, daha e, güzel programlar yapacağınıza e, eminim.
Zamanda. En kısa zamanda.
E, e, sizin e, ekibinize ve e, TrendMedya e, grubuna e, müteşekkiriz. E, zaten e, şunu da söyleyeyim. E, ben kartel medyası diyorum. Kartel medyası e, bizim sesimizi kısıyor. E, hiçbir haberimizi, e, hiçbir e, programımızı, hiçbir toplantımızı vermiyor. Sizin gibi e, bu ülkeyi seven, bu ülkenin e, menfaatlarını, e, çıkarlarını, e, çıkarları için e, hiçbir yere bağımlı olmayan tarafsız medya asıl olması gereken de e, tarafsız medya e, e, bize e, kapılarını açıyor, e, bizim sesimizi dışarıya duyuruyor. Bu vesileyle e, hem e, sizin şahsınızda hem de e, TrendMedya e, grubuna gerçekten e, müteşekkiriz. İçtenlikle teşekkür ediyoruz. Bize bu zamanı ve imkanı verdiğiniz için.
Rica ederiz. Rica ederiz. Biz tarafsız yayıncılık ilkesi, evrensel gazetecilik ilkeleriyle hareket etmeye çalışıyoruz. Her görüşten, her siyasi partiden, her anlayıştan herkese hem telefonlarımız yirmi dört saat açık, hem ekranlarımız ne zaman isterseniz sesinizi duyurmayı, e, dediğim gibi özellikle tarafsız gazetecilik yapmaya çalışıyoruz. Yayına katıldınız, e, renk kattınız. Çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışma arkadaşlarınıza da başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum Sayın Başkan.
Eyvallah.
İzleyenler, Trend için hazırladığımız Siyaset Meydanı programında yine önemli bir konukla karşınızdaydık.
Eyvallah. Çok teşekkür,
Gelecek Partisi e, Şanlıurfa Kurucu İl Başkanı ve Kurucular Kurulu üyesi Sayın Doktor Abdullah Yeşil konuğumuz oldu. Kısaca bir program oldu ama ülkenin önemli gündem maddelerini e, net bir şekilde dile getirebildiğimizi ümit ediyorum. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, tüm çalışma arkadaşlarımla beraber YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında bu canlı yayını izlemeye, izlettirmeye devam edebilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
çok teşekkür.